Merhaba arkadaşlar. Rehberlik servisine hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için trafik güvenliği yazılı sorularını beraber çözeceğiz. Birinci dönem birinci yazılı. Çok fazla vakit kaybetmeden hemen başlayalım isterseniz, ne dersiniz? Birinci soru şekilli sorumuz arkadaşlar. Aşağıda verilen trafik levhaları anlamları nedir? Eşleştiriniz diyor. Mecburi yaya yolu burada arkadaşlar. Mecburi yaya yolu hangisidir bu? Hangisi tariftir? Veya onu göremediyseniz en sona bırakabilirsiniz. Mesela okul geçidi sizin en çok tanıdık gelen, size en çok gözünüze çarpan okul geçidi. Elinde kitap olan veya çanta olan iki tane çocuğun el ele tutuşup karşıya geçtiği nedir? Bunlar hemen şu kopyalayıp altına yazalım isterseniz. Sizler için daha iyi, iyi olur arkadaşlar. Özür diliyorum. Sizler için daha kolay olsun. Şöyle altına yazarım. Ne dersiniz? Büyük oldu. Fazla geldi bu. Geri alalım. Okul geçidi. Evet, okul geçidi bu. Peki bu sizce nedir arkadaşlar? Şu bisiklet görünen hangisi olabilir? Mecburi bisiklet yolu levhası değil mi? Zaten hemen altında arkadaşlar. Hemen altında, hiç yazmaya gerek yok. Bakın şu mecburi bisiklet yolu diyelim. Bisiklet yolu. Yeşille yazıyor çünkü. Maviyle pardon. Mecburi bisiklet yoludur bu arkadaşlar. Şöyle itelim. Şunu biraz bu tarafa çekelim. Bu da gelsin. Evet. Peki mecburi yaya yolu hangisi olabilir sizce? Şu olabilir mi? Bak iki el, el ele tutuşmuş. Herhangi bir e, yaya geçidi yoksa bu nedir? Mecburi yaya yoludur arkadaşlar. Mecburi yaya yolu budur arkadaşlar. Peki şu size neyi ifade ediyor? Bak herhangi bir işaret yok. Bir tren var sadece. Tren resmi var. Bu kontrolsüz demektir arkadaşlar. Kontrolsüz demir yolu. Kontrolsüz. Kontrolsüz demir yoludur bu da. Sevgili arkadaşlar şöyle fazla gitti. Evet. Şimdi geriye ne kaldı? Okul geçidi, demir yolunu yaptık. Mecburi yaya yolunu yaptık. Bisiklet yolunu yaptık. Geriye ne kaldı? Işıklı işaret cihazı kaldı. Zaten sadece ne kaldı geriye? Bu kaldı. Bu da tam üstünde. Işıklı işaret cihazı sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi bu soruyu yaptık. Aşağı doğru gidelim. Bir trafik levhalarının verdiği mesajlar, yani anlamları var burada. Bu üçgen şeklinde olan ne anlama geliyor arkadaşlar? Üçgen, daire ve kare. Kare ya da dikdörtgen olabiliyor. Genelde karedir. Burada dikdörtgenle verilmiş. Arkadaşlar şu en çok şu karıştırılır. Daire olan karıştırılır. Yasaklama, sınırlama anlamına gelir arkadaşlar. Yasaklama, sınırlama anlamına gelir. Şu kare ya da dikdörtgen olanlar ise arkadaşlar bilgilendirici, bilgi veren, bilgilendirici levhalardır. Üçgen şeklinde levhalar ise uyarı levhalarıdır arkadaşlar. Uyarı levhalarıdır. Anlamları bu şekilde sizler için hemencecik yazdık. Neymiş? Yasaklama, daire olan yasaklama, da üçgen olan uyarı, dikdörtgen ya da kare olanlar, bazıları dikdörtgen, bazıları kare oluyor arkadaşlar. Bunlar da bilgilendirici levhalardır. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza, yine şekilli bir soru. Aşağıdaki görsellerin altına anlamlarını yazınız. Üst geçit. Hemen arkadaşlar şu üst geçidi alalım. Neresi üst geçit sizce? Hangisi üst geçit? Bak şurada yolun üstüne çıkıp gidiyorlar değil mi? Şurası üst geçittir. Hemen yapıştıralım biz buraya. Peki banket nedir? Yaya kaldırımının olmadığı yerlerde yayaların yürümesi için yolun kenarında, bakın şurada yolun kenarında bulunan boşluklara, boşluk yapılmasına, yürüme yolu veya yapılmasına biz ne diyoruz? Banket diyoruz arkadaşlar. Şu bankettir. Peki yaya geçidi, yayaların karşıdan karşıya geçebilmeleri için bakın şurada yapılmış çizgi çizgi olan yerlere ne deniyor? Yaya geçidi denir arkadaşlar. Hemen onu da yapıştırdık. Geçelim bir sonraki sorumuza. Bakalım ışıklı trafik işaret cihazı hangisidir? Hani trafik lambaları deriz ya biz bunlara. Şu. Şu arkadaşlar trafik lambaları, ışıklı işaret trafik cihazı. Ama aynı sorunun içerisinde verilmiş. Mecburen biz şuraya ne yapacağız? Şunun yanına yapacağız hemen. Şunun yanına yapıştıracağız. Şurası yaya geçidi. Şu ise arkadaşlar ışıklı Işıklı trafik işaret cihazı. Şu gördüğünüz trafik lambası arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Bir sonraki şurada ne var? Bakın şurada alt geçit var. Buradan girip buradan çıkıyor veya buradan girip buradan çıkacak. Alt geçit var mı? Evet. Şurada alt geçiti kopyalıyoruz hemen arkadaşlar. Şuraya yapıştırıyoruz alt geçidi. Geriye bir şey kaldı mı? Hayır, bir şey kalmadı. Aa, şurada belediye otobüsü, toplu taşıma aracı var arkadaşlar. Şu. Şu toplu taşıma aracı ama altına yazamıyoruz çünkü soru sıkıntılı, hatalı yapılmış. Neden hatalı yapılmış? Çünkü yaya geçidiyle ışıklı trafik işaret cihazı aynı kare içine alındığı için sığdıramadık. Şurası nedir arkadaşlar? Toplu taşıma. Onu da aslında üstüne yazabiliriz. Ne yapalım? Şöyle üstüne yaz, yazılabilir mi bakalım? Evet. Toplu taşımayı da üstüne yazalım. Evet. Bu da toplu taşıma arkadaşlar. Şimdi banketi de şu tarafa doğru çekelim. Banket, üst geçit, alt geçit, toplu taşıma üstüne yazdık. Işıklı trafik cihazı. Burası da yaya geçidi. Evet, biraz sıkıntılı oldu ama sorumuzu cevaplandırdık, yerleştirdik. Şimdi yayaların karşıdan karşıya güvenli geçiş alanlarından dört tane demiş, beş işaret vermiş. Biz beş de yazabiliriz. Nedir arkadaşlar? Alt geçit, üst geçit, yaya geçidi, trafik polisinin olduğu yerler değil mi? Evet, trafik polisinin olduğu yerler. Başka? Işıklı trafik cihazları, e, trafik e, levhaları diyelim veya ışıklı diyelim. Işıklı, trafik ışıkları olsun yani. Işıklı trafik cihazları diyelim. Evet. Bunlar nedir arkadaşlar? Yayaların karşıdan karşıya geçmesi için güvenli olan yerlerdir. Geçelim beşinci sorumuza. Trafik işaret levhalarıyla ilgili olarak verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım hangisi yanlışmış? Yol ve trafik hakkında bilgi verirler mi? Evet, yukarıda dedik bilgi verdirici, yasaklayıcı levhalar. Sadece şehir içerisinde bulunur. Hayır, şehirler arası otoyollarda, otobanlarda da bulunur arkadaşlar. Trafik levhaları özellikle otobanlarda çok işimize yarıyor. Sürücü ve yayaları uyarır. Evet. Trafiği düzenler. Evet. Trafiği düzenlemek için kullanılan özel işaretlere ne ad verilir? Trafiği düzenlemek için trafik işaretleri, güvenli geçiş yerleri, güvenli oyun alanları, trafik kuralları, özel işaretleri. Trafiği düzenlemek için arkadaşlar özel işaretlere ne denir? Trafik kuralları mı? İşaret bakın. Trafik işaretleri. Biz buna ne deriz? Trafik işareti. Aslında sıkıntılı bir soru diyebiliriz. Trafik kuralları. Trafiği düzenlemek için kullanılan Ee, özel işaretler, özel yasalar ya da özel kurallar denebilirdi buna. Ama özel işaret dediği için biz ne diyeceğiz? Trafik işaretleri diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Geçelim yedinci soruya. Taşıt yolunun karşıdan karşıya geçerken tercih edilmemelidir. Nereler tercih edilmez mesela karşıdan karşıya geçerken arkadaşlar? Trafik güvenliğinin bulunduğu yerler, görevlisinin yani polisin bulunduğu yerler tercih edilir. Işıklı trafik cihazının bulunduğu yerler. Edi, bakın aslında bunun cevabını buraya yazdık biz. Değil mi? Okul veya yaya geçitleri tercih edilir. Bize en yakın olan yer, hayır arkadaşlar, en yakın olan yer değil, en güvenli olan yer en doğru olandır. Doğru cevap D seçeneği olacak. sekiz. Yayalara yanan kırmızı ışık ne anlama gelir? Bakın yayalara yanan kırmızı ışık. Mesela siz karşıdan karşıya geçmek için gittiniz, o anda kırmızı ışık yandı. Bu ne ifade ediyor sizin için? Yaya geçebilir, yaya hızlanır, yayalar bekler, yayalar hızlı geçer. Tabii ki kırmızı ışık size yandıysa beklemeniz gerekiyor. Yayalar bekler diyor, geçiyoruz. dokuz. Trafik levhaları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hangisi bakalım yanlış? Trafik levhaları yazı yazmak yanlıştır. Trafik levhalarını korumak doğru. Levhalara uymak doğru. Levhalara zarar verenleri uyarmak doğru. Ama yazı yazmak kesinlikle yanlış bir şeydir arkadaşlar. Sakın yapmayın. Hem ayıptır hem cezası vardır. Kesinlikle trafik polisine bildirmemiz lazım. Bankette grup halinde yürüyen yayalar nasıl davranmalıdır? Bankette yani yolun kenarında yürürken nasıl davranmalısın? Sağ banketten yürümelidir. Türkiye'de trafik nereden gelir? Sağdan gelir arkadaşlar. Sağ taraftan gelir. Siz sağdan giderseniz ne olur? Size arkadan gelen arabaları görmezsiniz değil mi? Yani olmaz, sağdan değil, sol banketten yürünmelidir. Kol kola girilmelidir. Hayır, tek sıra halinde yürülmelidir. Doğru, tek sıra halinde yürümek en doğrusudur. Büyükler önde, küçükler arkada. Hayır, bence küçükler arada ya da önde olmalıdır. Tek sıra halinde yürümek arkadaşlar en doğrusudur. Çünkü banketler zaten dar yerlerdir. Yan yana yürürsek banketten taşabiliriz değil mi? Yanlış olur. Araç içinde bulunmayan karayolu üzerinde hareketli ya da hareketsiz olan insanlara ne denir? Tabii ki yaya kara, araç içerisinde bulunmayan karayolu üzerinde hareketli ya da hareketsiz insanlara ne denir arkadaşlar? Yaya denir. Geçiyoruz on ikinci sorumuza. Elmas evlerinin karşısındaki markete gitmek için karşıya geçmeye çalışan yaşlı birisine yardım ediyor. Güvenli geçiş için aşağıdakilerden hangisini tercih etmeli? Elmas bakalım ne etmeli? Marketin tam karşısında geçmelidir. Her yerden geçebilir. Az ilerideki üst geçitten geçmelidir. Koşarak karşıya geçmelidir. Elbette ki en güvenlisi nedir? Az ilerideki üst geçitten geçmek en güvenli yerdir. Diğer üçü kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. on üç. Aşağıdakilerden hangisi trafiğin en önemli öğesi? Trafiğin en önemli öğesi nedir arkadaşlar? Araç mı, taşıt mı, trafik levhası mı, yol mu? Tabii ki bunların hepsinin başında kim var? İnsan var. En En önemli unsur ya da öğe insan unsurudur arkadaşlar. Yani A. on dört. Yaya kaldırımı olmayan yollarda yayanların yürümesi için ayrılmış yerlere ne ad verilir? Yani aşağıdakilerden hangisidir? Az önce aslında yaptık biz bunu değil mi? Bankettir arkadaşlar. Yaya kaldırımının olmadığı yerlerde yolun kenarında yayaların yürümesi için banket yapılır. Hemen on beş. Aş- Yaya kaldırımında yürürken aşağıdaki davranışlardan hangisi doğrudur? Gideceğim yöne doğru sağdan yürünmelidir. Sağdan mı gidilmeli, soldan mı arkadaşlar? Yönümüze göre. Yönümüze göre sağdan. Bakalım. Arkadaşımla şakalaşarak yürürüm. Çok yanlış. Arkadaşımla kol kola yürürüm. Çok yanlış. Koşarak yürürüm. Çok yanlış. Evet. Yaya kaldırımında yürürken arkadaşlar gideceğim yöne göre sağdan yürümek zorundayız. Sağdan yürüdüğün zaman yola en uzak kenardan yürümüş olursun çünkü. Değil mi arkadaşlar? Soldan yürürsen yola yakın yürürsün. Sağda yürürsen yola uzak yürürsün. Onun için sağda yürümeniz gerekiyor. Aşağıdaki resimde gösterilen güvenli geçiş yeri nedir? Arkadaşlar bakın bir yol var. Yolun üstünde bir köprü yapılmış. Biz buna ne diyoruz? Üst geçit deriz değil mi? Doğru cevap üst geçit A seçeneği. Geçelim on yedinci sorumuz, bakalım bize neyi diyor? Aşağıdaki resimde gösterilen güvenli geçiş yeri bakın alttan var arkadaşlar. Burada alttan giriyor, yolun altından geçerek buradan çıkıyor. Biz buna alt geçit diyoruz ya da okul geçidi mi? Ba- yaya üst geçit diyor. Okul geçidi, aa, burada bir sıkıntı var. Banket kaldırımı diyor. Hayır olmaz. Yaya kaldırımı olmaz. Şunu alalım mı şuraya, niye? Böyle olmuş, ayrılmış bir yaya kaldırımı. Banket değil. Üst geçit değil arkadaşlar. Okul geçidi değil. Bu üst geçit değil. Alt geçit olacak. Yanlış yazılmış olabilir. Alt geçit doğru cevap arkadaşlar. Alt geçit olacak. Hemen geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Yine bir resimli güzel bir soru. Murat'ın karşıdan karşıya geçmek için aşağıdaki yerlerden hangisini kullanması tehlikelidir diyor. A. Yaya geçidi tehlikeli değil. B. Üst geçit tehlikeli değil. C. Okul geçidi tehlikeli değil. Ama burada hiçbir işaret yok arkadaşlar. D seçeneği kesinlikle kazaya açık bir yerdir. Kesinlikle Murat kaza yapar burada geçerse. Doğru cevap D olacak. on dokuz. Aşağıdaki trafik işaretlerinin hangisi bilgilendirme amaçlıdır? Biz ne demiştik arkadaşlar yukarıda? Da, e, kare ya da dikdörtgen bilgilendirme, üçgen uyarı, daire olanlar ise yasak ya da sınırlama demiştik. O halde burada dikdörtgen ya da kare şeklinde olan hangisidir? Bilgilendirme. Bakın Tuz Gölü, yani az ileride Tuz Gölü var diyor. Veya burası Tuz Gölü'dür diyor. Sizi bilgilendiriyor. Doğru cevap A. Geçelim yirmi. Aşağıdaki terimlerin anlamlarını yazınız. Trafik. Yazdım önceden. Ulaşım yollarında bulunan taşıtların ve yayaların tümüne ne denir? Trafik denir arkadaşlar. Banket defalarca cevaplandırdık aslında. Yayaların, kaldırımların bulunmadığı, şöyle diyelim. Yaya kaldırımının olmadığı yerlerde yayaların yürümesi için yapılmış yol. Buna ne deniyor arkadaşlar? Banket deniyor. Hemen geçelim yayanın tanımına. Yaya nedir? Karayollarında ya da ne bileyim işte sokakta bulunan, araca binmeden hareket eden ya da duran herkese ne denir arkadaşlar? Şöyle yazalım. Hiçbir araca binmemiş, yolda bulunan, yürüyen ya da duran herkese denir. Değil mi? Bir yayanın yürümesi gerekmiyor. Durakta bekleyen birine de yaya denir değil mi arkadaşlar? Kaldırımda bekleyen birine de yaya denir. Toplu taşıma nedir bakalım? Toplu taşıma çok sayıda insan taşımaya elverişli büyük taşıma araçlarıyla yapılan taşımaya ne denir arkadaşlar? Toplu taşıma denir. Araçlarıyla yapılan, şöyle diyelim, taşımadır diyelim. Evet, toplu taşıma da budur arkadaşlar. Şimdi bitirdik bunu. Şu not edebilirsiniz videoyu durdurarak. Evet arkadaşlar, sınavımız bitti. Umarım faydalı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Hoşça kalın. Rehberlik servisinde kalın.